Kafa20 ekibinin son sınıf videosuna hoş geldiniz. Rykard'ın Blood Hunter'ı, Crystal'ın Sorcerer'ı ve Monty'nin Rogue'undan sonra şimdi sıra Bard'da. Aslında Hugo sadece bir Bard değil, aynı zamanda bir Sorcerer. Yani multi-class oynuyorum, çoklu sınıf diye de çevirebiliriz. Bu yüzden lanetli şans maceralarında Hugo'yu bir Bard'ın yapamayacağı şeyler yaparken görürseniz kafanız karışmasın. Şimdi Bard sınıfını anlatmaya başlayabiliriz. Hugo, büyük malikanenin kapısındaki sert korumayı laflarıyla dolandırıp aklını karıştırır. Yalanla dolanla içeri girmeyi başardıktan sonra ise cepleri altınlarla dolu ev sahiplerini kandırmak için biraz rol keser. Bir iki küçük illüzyon yaratır. Evin umulmadık köşelerinde gayipten sesler oluşturur. Günün sonunda ise hem ev sahipleri bu anlamadıkları beladan kurtulduklarına sevinir hem de Hugo bir günü daha parasız geçirmediğini. D&D'nin büyülü dünyasında kelimeler ve müzik sadece sesten ve titreşimden ibaret değildir. Birçok büyünün gerçekleşmesi için söylenmesi gereken sözcükler vardır. Bardlar da bu sözcüklerin ve müziğin efendileridir. Bir bardın aslında en önemli özelliği çok yönlü olmasıdır. Tek bir yetenek yerine birçok konuda kendini geliştirmiştir. Kavgada en ön safhada olmasa bile müziğiyle dostlarına ilham verir ve onları güçlendirirken düşmanların dikkatini dağıtarak onların planlarını bozar. Ama yeri geldiğinde kendisini yakın dövüşte savunmayı da bilir. Büyüleri yıkıcı olmaktan çok cezbetmek, kandırmak, dikkat dağıtmak ya da illüzyon oluşturmak üzerinedir. Birçok konuda geniş bir bilgi birikimine ve neredeyse her şeyi iyi yapmalarını sağlayan doğal bir yeteneğe sahiptirler. Şeytan tüyü var da diyebiliriz. Ve tabii ki her eline kopuzunu alıp tavernalarda şarkı söyleyen de bard olamaz. Gerçek bardlar dünyada o kadar yaygın değillerdir. Müzikte saklı olan büyüyü keşfetmek sıkı bir çalışma gerektirir ya da doğal bir yetenek. Ve bardları diğer sıradan ozanlardan ayırmak da kolay değildir çünkü yaşam tarzları arasında pek fark yoktur. Bir bardın hayatı diyar diyar dolaşıp ilim, irfan toplamak, hikayeler anlatmak ve bunları dinleyecek yeni insanlar bulmakla geçer. Nadiren aynı yerde uzun süre kalırlar. Onlar yeni hikayeler ve beceriler öğrenmek, saklı kalmış gizemler keşfetmek için doğal bir arzuya sahip maceracılardır. Bu keşif isteği tabii ki her zaman iyi bir amaç uğruna olmak zorunda değil. Örneğin Hugo da kent kent gezinir. Ama onun temel amacı yeni şehirlerde dolandıracak yeni saf insanlar bulmaktır. Yani fark ettiğin gibi eğer bir barda oynayacaksan konuşmayı seven bir tip olmalısın. Çünkü bardlar dikkati üzerlerine çeker. Karizmaları yetenek skorlarında olduğu gibi rol yapma konusunda da yüksektir. Bard sınıfı D&D sınıfları arasında en çok rol yapma imkanı bulacağın sınıf. Yani eğer ben pek kılıçla dövüşle ya da korkunç canavarlarla değil de kötü adamları sinir edip akıllarını karıştırmak, iyi NPC'lerin de kalbini çalmak istiyorum dersen Bard sana göre. Tabi iyi NPC'lerin kafasını karıştırıp kötü canavarların kalbini de çalabilirsin. Sana kalmış.
En önemlisi de sadece şarkı söylemek ya da bir müzik aleti çalmak zorunda değilsin. Başka eğlenceli şeyler de düşünebilirsin. Mesela bir komedyen olabilirsin ya da bir ressam bard olabilirsin. Şair bard, rapçi bard. Müzikle alakalı olmak zorunda değil yani. Mesela Hugo büyülü kartlarıyla ölmüş kişilerin ruhlarını çağırıp onların hikayelerini anlatarak ozanlık yapar. Büyülü yetenekleri hep bu ölmüş kişilerin güçlerinden veya anılarından gelir. Nasıl bir bard olduğuna karar verdiysen şimdi de teknik şeylere geçelim. Karizman yüksek olmalı demiştim. O yüzden en yüksek yetenek skorun karizmada olmalı. Bu hem büyülerin hem de ikna aldatma gibi karizma bazlı becerilerin için çok gerekli. İkinci en yüksek skorun ise çeviklik olmalı. Çünkü ilk karizmatik planın işe yaramazsa hemen kaçabilmen ya da kendini savunman gerekebilir. Karakter geçmişi olaraksa gösterici yani entertainer ya da şarlatan yani şarlatan alabilirsin. Bunun dışında ilk 3 seviyedeki özelliklerine geçmeden önce bildiğin toplam cantrip ve büyülerin aynı zamanda sahip olduğun toplam büyü yuvalarının sayılarına bakmak için sınıf tablosuna ulaşabilirsin. Başlarken cantripler olarak Vicious Mockery ve Dancing Lights'ı, birinci seviye büyülerin olarak da Charm Person, Detect Magic, Healing Word ve Thunder Wave'i alabilirsin. Büyü saldırı bonusun ve büyü kurtarma seviyen ise şu şekilde hesaplanıyor. Büyü yapmak dışında ilk 3 seviyede edineceğin özellikler ise şunlar. Etkileyici sözler ve müzikle başkalarına ilham verebilirsin. Kavgada sıra sendeyken bir bonus aksiyonunu kullanarak 60 feet yakınında seni duyabilen birine ilham verirsin ve bu kişi 10 dakika boyunca kullanabileceği bir D6 kazanır. Bu D6'yı istediği bir beceri, saldırı ya da kurtarma zarına ekleyebilir. Hatta bunu ekleyip eklememeyi zarın sonucunu gördükten sonra da karar verebilir. Ama bu kararı DM sonucunu açıklamadan önce yapmalıdır. Bu özelliğini bir gün içerisinde karizma yetenek bonusun kadar kullanabilirsin. Seviye atladıkça bu zar bir D6'dan bir D12'ye kadar yükselecek. Bard'ın çok yönlü olduğunu söylemiştik. İkinci seviyeden itibaren uzmanlığın olmadığı becerilerde zar attığında uzmanlık bonusunun yarısını bu zara ekleyebilirsin. Eğer uzmanlık bonusun tek bir sayıysa bu sayı aşağı yuvarlanır. Örneğin uzmanlık bonusun 5 ise yarısı 2,5'tur. Bu sayı 2'ye yuvarlanır. Yine ikinci seviyeden itibaren herhangi bir kısa dinlenme yani short rest yani kestirme aldığınızda arkadaşlarını müziğinle veya hitabetinle destekleyebilirsin. Kestirmeniz bittiğinde seni dinleyenler hit dice yani can zarı kullandıklarında toplamda kazanacakları canın üzerine 1d6 daha can puanı kazanırlar. Ozan ilhamında olduğu gibi bu zar da sen seviye atladıkça 1d6'dan 1d12'ye çıkacak. Bard'ın çok yönlülüğü devam ediyor. Üçüncü seviyeye geldiğinde uzman olduğun iki beceri seçersin ve bu becerilerde zar attığın zaman uzmanlık bonusunu bir değil iki kere eklersin. Ve üçüncü seviyeye geldiğinde artık bir Bard alt sınıfı yani bir Bard koleji seçeceksin. Player's Handbook'a göre iki seçeneğin var.
Bu kolejin bardları müziğin büyüsünü sıkı çalışmalar sonucu çözmüşlerdir. Her konuda az çok bilgiye sahiplerdir. Bilgilerini eski halk hikayelerinden tozlu kitaplara kadar bir sürü farklı kaynaktan elde ederler. İster tavernalarda halk türküleri söylesinler, ister saraylarda süslü besteler çalsınlar. Bu alt sınıfın bardları özelliklerini dinleyicileri büyülemek için kullanır. Gösterileri bittikten sonra bütün dinleyiciler büyülenmiş bir şekilde hayatı sorgularken bulur kendilerini. Onlar kimseye boyun eğmezler. Bilginin ve gerçeğin peşinden giderler. Danışmanlık ettikleri soylulara dürüst davranırlar. Bu yüzden kimileri için tehlikeli olabilirler. Çünkü yalanları ifşa edebilir ve yolsuzlukları ortaya çıkarabilirler. Ya da kendini beğenmiş otorite figürleriyle dalga geçebilirler. Eğer bu alt sınıfı seçersen 3. seviyede 3 tane daha becerine uzmanlık bonusu ekleyebilirsin. Kıvrak zekan ve sivri dilinle insanların kafalarını karıştırmak, kendilerine güvenlerini zedelemek ve dikkatlerini dağıtmak konusunda ustalaşırsın. Herhangi bir noktada 60 feet çevrende birisi bir saldırı, beceri ya da hasar zarı attığında reaksiyonunu kullanarak bir Bardic Inspiration harcayabilirsin. Bunu yaptığın zaman Bardic Inspiration zarını o kişinin attığı zardan çıkartırsın. Fakat bunu DM zarın sonucunu söylemeden önce yapman gerekir. Bu kolejin bardları geçmişin büyük kahramanlarının anılarını hayatta tutan ve bu şekilde yeni kahramanlıklara ilham veren cesur ozanlardır. Büyük ateşlerin başlarında, şenliklerde insanları toplayarak onlara ilham verirler. Eskinin büyük kahramanları unutulmasınlar diye diyar diyar dolaşıp onların hikayelerini anlatırken yeni kahramanlıklara vesile olurlar. Yeteneklerini ya doğuştan ya da sokaktan kazanırlar. Yani çok okuyarak değil, çok gezerek öğrenirler. Bu nedenle de zorlu tiplerdir. Savaş alanında bulunmuş güçlü maceracılardır. Eğer sen de bu alt sınıf seçersen orta seviye zırhlarda, kalkanlarda ve dövüş silahlarında uzmanlık kazanacaksın. Savaş alanında gördüklerin sayesinde askerlere ilham vermek konusunda da daha ustalaşırsın. Bardic Inspiration verdiğin bir hedef bu zarı bir hasar zarına da ekleme özelliği kazanır. Ayrıca kendisine yapılan bir saldırıya karşı da zırh seviyesini yükseltmek için bu Bardic Inspiration'ı yine kullanabilir. Tabii ki de bunu yine saldırının vurup vurmadığı belli olmadan önce söylemeli. Bu iki alt sınıfın dışında başka kitaplarla gelen alt sınıflar da var tabii ki de. Örneğin Hugo'nun alt sınıfı College of Spirits. Bu kolejin ozanları bu diyarlardan göçüp gitmiş ruhların ve hayaletlerin hikayelerini anlatırlar. Onlardan öğrendikleri dersleri ve öğütleri dostlarına paylaşarak onları cesaretlendirir ve güçlendirir. Onlara bu şekilde yön verirler. Tabii lanetli şans ekibinin maceralarına tanık olduysanız Hugo'nun hiç de öyle öğüt veya ders veren biri olmadığını fark etmişsinizdir. Çünkü günün sonunda bu sınıf özellikleri size mekanik ve fikir vermek için varlar. Eninde sonunda nasıl bir bard oynayacağınız size kalmış. Ve Kafa 20 oyuncularından bu kadar. Duru her videonun sonunda söylemeyi unutuyormuş. O yüzden benden hatırlatmamı istedi. Her sınıf videosunun altındaki bulunan açıklamada hem Türkçe karakter kağıdının hem İngilizce sınıfa özel karakter kağıdının hem de sınıfların internet sayfalarının linklerini bulabilirsin. Eğer soruların olursa da aşağıda yorumlarda bize ulaşabilirsin. Son iki sınıf videosu kaldı. Bakalım ilk hangisi olacak? Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Görüşürüz.